Sevgili Balık burcu arkadaşlarım, yükseleni balık olanlar, on dokuz yirmi beş Haziran haftası haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz efendim. Öncelikle hepinize sağlıklı, mutlu haftaların sizlerle, bol bereketli haftaların sizlerle olması dileğiyle. Bakalım bu hafta sizleri neler beklemekte. on sekiz on dokuz yirmi tarihleri sürecinde e, hafta genelinde etkili olacak olan Güneş ve Neptün karemiz var. Gün, e, Neptün birinci evinizde, Güneş dördüncü evinizde. Burada hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. Aile, yuva, ev, çocuklar, kardeşler, e, yakın çevrenizle ilgili ortaklıklarla, eş, partner e, gibi alanlarda yanılgılar, hayal kırıklıkları, kanmalar, ihanetlerle karşılaşabilirsiniz. Bu tarihlere dikkat edelim. Uyanışlara geçebiliriz. Göremediğimiz, fark edemediğimiz, kendimize bile itiraf edemediğimiz konuları gerçeklerle yüzleşebiliriz. Onun için bu e, tarihlere dikkat edelim. Kanma, kandırılma, ihanetler, aldanma konularına. on dokuz Haziran'da Jüpiter ve Satürn'ün altmış derecelik bir açısı var. üçüncü ve birinci evinizde. Satürn de sizin burcunuzda. Kendi evinizde retroda. Siz ve sizin karşınızdakiler. Eş, partner, ortaklık, beraber iş yaptığımız kişiler, yakınlar, çevremiz, kardeşler, kuzenler, anlaşmalar, komşular, yakın temasta bulunduğumuz kişiler, eğitim konuları. Burada eğitim, akademik seyahatler, eğitim alma, eğitim verme, öğrenme adına şanslı etkiler, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, ortaklıklar. Burada bir fikir değişimi, yeni planlar, yeni düşünceler gündeminizde olabilir. yirmi bir Haziran'da da Güneş Yengeç Burcu'na geçecek beşinci evinize. Sevgili, aşk, partner, e, finansal konular, parasal konular gündeminizde olacağı, yatırımlar konusu, çocuklarınızla ilgili konular, ev, aile, yuva konuları, taşınma, düzen değiştirme, yer değişimi, e, bu gibi alanlar, alım satım konuları, arsa, emlak konularınız gündeminizde olacağı bir süreç. Aynı gün yirmi bir Haziran'da Merkür Mars altmışlığımız var. dört ve altıncı evinizde ev, aile, yuva, atalar, e, bunu ailemizle birlikte alacağımız konular, alım, satım, emlak, miras konuları, altıncı ev iş ve mesleki alanların, sağlığınızla ilgili konularda dikkatli olun. Sağlığınızla ilgili konuları ele alabilirsiniz. Günlük yaşamınızı, rutin yaşantınızı düzenleyebilirsiniz. Mesleki alanlarda hizmet verdiğiniz ve hizmet aldığınız alanlarda e, bir takım e, iletişim kura, kurarak kendinizi e, daha doğru ifade ederek yaşamınızı bir düzenleme, işiniz ve meslek alanınızdaki bir takım değişimler de gündeminizde olabilir. İletişim kurarak ailenizle ilgili problemleri, sorunları çözme yoluna gitmek adına yirmi bir Haziran tarihi etkili bir süreç.
Aynı zamanda Mars öfkeyi de getirir. Öfkeleri, kızgınlıkları, kıskançlıkları da getirebilir. Çatırdamalar, patlamalar, kavgalardan uzak durarak, sakin bir şekilde iletişim kurarak çözemediğimiz sorunları ele alırsak daha hayrımıza olacaktır. Doğru kullanırsak. yirmi iki Haziran'da Merkür Şiron altmışlığımız var. dördüncü ve ikinci evinizde. E, aile, yuva konuları, parasal, finansal konular, iş ve mesleki alanlarda, ailemizden aldığımız parasal konularda, yara aldığımız konular adına kendi yaralarımızı kendimiz saracağız. Uzlaşmalar, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, ticari konular. Burada ev alım, satım, satış işlemleri e, gündeminizde olacağı bir süreç. Aileyle birlikte vereceğiniz kararlarınız gündemde olacağı ve konuşarak, çözümleyerek, uzlaşarak e, halledebileceğiniz, halledemediğiniz sorunları çözmek adına doğru bir gün. yirmi üç Haziran'da da Mars Şiron arasında yüz yirmi derecelik bir açımız var. Mars altıncı evinizde, Şiron ikinci evinizde. Yara aldığınız konular, iş ve mesleki alanlar, para ve finansal konular. altıncı ev iş ve mesleki alanlarınızdaki yara aldığınız konularda uzun zamandır çözümleyemediğiniz, cesaret gösteremediğiniz, eyleme geçiremediğiniz konularda harekete geçip Mars harekete geçirir, eyleme geçirir. Burada e, harekete ve eyleme geçerek çözmek istediğiniz zorlamacı konularda, yara aldığınız konularda, finansal ve parasal konularda da güzel gelişmeler gündeminizde. Ortaklık konular, evlilikler, partner, partnerden gelen hayal kırıklıkları da olabilir. Dedikodular, sözler, bazı gerçekler gündeme gelebilir. Saklı, gizli saklı ilişkiler. Burada ilişkinizdeki hayal kırıklıkları da gündeminizde olabilir. Kimileriniz işte yeni e, birlikteliklere doğru da gidebilirsiniz. Ama e, kimileriniz de yapılandırma yoluna gideceksiniz veya davalık konuları başlatmak istiyorsanız e, Venüs Retrosu'ndan önce harekete geçmeniz daha hayırlı olacak. yirmi üç Temmuz itibariyle Venüs Retrosu'nu Aslan Burcu'nda sürdürecek. üç Eylül'e kadar olan süreçte hayatınızda radikal kararlar, deprem yaratacak konular, uzun vadeli konular üzerine büyük konular adına evlilik, nişan, tören gibi konularınızı ya yirmi üç Temmuz'dan önce ya da üç Eylül'den sonra alım, satım, emlak gibi konular, yatırımlar konusunda para ve finansal konular, abartılı harcamalarda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü piyasalardaki inişli çıkışlı durumlar bazı hayal kırıklıklarına ve sıkıntılara uğramamak adına yirmi üç Temmuz'dan önce alım, satım, emlak konusu, aileyle birlikte halledeceğiniz konular, ortaklık, anlaşmalar, sözleşmeler Bunları ya yirmi üç Temmuz'dan önce ya da üç Eylül'den sonraya aktarmak daha hayrımıza olacak. Çünkü Venüs Retrosu'nda anlaşma, sözleşme, alım, satım, para ve finansal konular çok çok önemli olacak. Ee, bu süreçler Ağustos ayı e, daha bir dikkat etmemiz gereken ay olacak. Ee, gelecek süreçlerde, günlerde bu konularla da ilgili değineceğim, bilgilendireceğim siz sevgili takipçilerime. Hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olsun. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.